Bugün e, Sultan Gazi'deyiz. Cemevleri toplaşmış ve e, haftalardır bir katliam var Suriye'de, Alevi katliamı var. Kadınlar katlediliyor, çocuklar katlediliyor. Kadınlar pazarlarda satılıyor. Buna karşı Alevi kurumları burada bir e, basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında hemşerim e, bir dönem milletvekilliği yapmış Ali Kenanoğlu'yla e, karşılaştık ve Tokat'ı konuşacağız. Şimdi e, hemşerim, özellikle sizin o bölgede vekilliğiniz zamanında Alevi köylerine benim gidip, bizim basın olarak gidip haber yaptığımız bütün e, köylerin sorunlarını anında meclise taşımış bir milletvekilisiniz. E, şimdi bölgede şöyle bir durum var. E, malum biliyorsunuz e, bir Alevi Bektaşi Kültür Başkanlığı kuruldu ve bizim köylerimizi köy köy dolaşarak bugüne kadar yapmadıkları hizmetleri e, talep ediyorlar, vermeye çalışıyorlar, vermek gibi bir şeyleri var. Daha doğrusu bütün Alevi köylerini avuçlarının içine alıp asimile etmeye çalışıyorlar. Siz burada ne söylemek istersiniz? Dernekler, Alevi dernekleri, e, Alevi köy dernekleri, oradaki cemevleri, muhtarlar ne yapmalı? Buyurun.
Ya bu e, çok e, ciddi bir sorun. E, yani Türkiye e, geneli açısından ciddi bir sorun. E, şunu çok iyi biliyoruz. Yani e, yüz yıllık Cumhuriyet'in e, ilk kuruluş sürecinde Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu ve Diyanet İşleri Başkanlığı da böyle küçük bir müdürlük ya da bir küçük bir başkanlık olarak kuruldu. E, daha sonra Türkiye'nin en büyük e, holdingine dönüştü. Hem e, ekonomik anlamda hem de siyasal anlamda da belirleyici bir haline geldi şu anda. E, bu o zaman Diyanet İşleri Başkanlığı esasında e, Sünni Müslüman e, halkını e, kontrol edebilmek açısından e, devletin belirlediği esaslara dayalı bir e, inanç, ibadet yürütmesi açısından e, kurdular. E, ve Diyanet İşleri Başkanlığı bütün e, iş ve işlemini de buna göre sürdürdü. E, kontrol altında herhangi bir işte kendilerince e, sağa sola kaymayan, işte oraya buraya gitmeyen, e, devlete bağımlı, devlete güdümlü bir e, Müslüman Sünni topluluk oluşsun istediler. E, diğer taraftan da Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinden de Sünni olmayan, Müslüman olmayan topluluklara yönelik de asimilasyon politikalarında desteklendiği bir kurum evet. haline dönüştürdüler. E, işte Alevi köylerine cami yapılması, işte Diyanet aracılığıyla Sünni köylerin cami imam ihtiyacı varken, cami hocası ihtiyacı varken onlara atanmayıp Alevi köylerine atanması gibi örnekler de bunun çok bariz çalışmalardır. Kaldı ki seksenli yıllarda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Alevi köylere yönelik özel çalışmalarını falan da e, ayrıyetten biliyoruz, e, kamuoyu da biliyor. Şimdi bu e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken e, yıllardır e, Alevi toplumunun vermiş olduğu Demokrasi mücadelesi, varlık mücadelesi artık yok sayılamaz hale geldi ve Aleviler vardır. Tamam.
Evet.
Bunu kabul etmek zorunda kaldı devlet, iktidar, hükümet her bir kanadıyla. E, ama şöyle bir sorun oluştu. Peki bu Aleviler ne olacak? Yani bunları da biz serbest mi bırakacağız? Nasıl e, ilk Cumhuriyet'in kuruluş, kuruluşunda Diyanet hangi gerekçelerle kurulmuşsa e, Sünni Müslüman topluluk açısından, şimdi de Alevi toplum açısından bir başkanlık kuruldu.
Evet.
Yani kuruluş aşaması ve seyri çok birbirine benziyor. E, ve gerekçeleri de çok belli, yani bu amaçla kuruldu. Şimdi burada e, aynı şekilde evet Aleviler vardır, işte cemevlerini de kabul etmek zorunda kaldılar şu adla bu adla. E, fakat Alevi toplumu kontrol altında tutulması lazım. Devletin güdümünde olması lazım. Devletin belirlediği esaslar çerçeveler içerisinde olması lazım. E, bunu, bu nedenle de böyle bir kurum içerisinde olması gerekiyor. Şimdi bunu yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. En kolay yöntem tabii ki köyler. Köylerindeki insanlar çok politik düşüncelere sahip, bunları e, irdeleyecek durumda değiller. İhtiyaçlarına bakıyorlar. İşte masa ihtiyacı var, sandalye ihtiyacı var, boya badana ihtiyacı var, çatı ihtiyacı var, oradaki cemevlerinin ihtiyaçları var. Bunlara bakıyorlar. E, masumane talepler esasında köylünün, halkın talepleri, e, masumane talep. Yani bu talepler masumane talepler. Yani netice itibariyle köylü oradaki cemevinin e, eksiklerini ifade ediyor. Bir politik e, arka plana sahip olmadan e, ihtiyaçlarının karşılanmasını talep ediyor. E, fakat işte bu, bu kurum e, bunu bahane ederek, yani oradaki insanların ihtiyaçlarını da bahane ederek oralara sirayet edip işte kendi e, inançsal yapılanmasını zamanla, hani şu anda böyle bir şey yapıyor demeyeyim. Yani hı hı. suçlamada bulunmayan doğrudan. Hı hı. Ama bu işte tıpkı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gelişmesi gibi zamanla artık bütün bu alanları da kontrol eden bir mekanizma haline dönüşecek. Bu çok belli. İşte bu nedenle biz buna baştan e, itiraz ediyoruz ya da bu bunu şimdiden uyarıyoruz.
Başkanlığımıza sahip çıkarsanız bütün talepleriniz karşılanır diyor.
E tabii canım. Diyor tabii, bunu diyecek, yani bunun gidişatı da bu yönde belli.
Evet.
Evet. Şimdi buna karşı nasıl bir tutum ve e, e, davranış sergileme meselesi bir bütün olarak Alevi örgütlülüğünün merkezi anlamda bir problemi. Sadece Tokat özelinde değil. Hı hı. Tabii bunu Tokat'ı kapsayan kısmı da var. Burada biz yıllarca şunu önerdik. Dedik ki e, ya bu e, Alevi örgütlerinin e, köy dernekleri, e, köy muhtarları, yöre e, dernekleri üzerinde hiçbir e, ilişkisi söz konusu değil. Yani örgütsel bir ilişki söz konusu değil. Bu örgütsel ilişki kurulması lazım. Yani bir üst çatı oluşturulması lazım. Federasyonlar varlığını koruyabilir. Evet. Ama federasyonların içerisinde olduğu bir yapı oluşturulması lazım. Ve bu yapı içerisinde e, Alevi e, köylerinin dernekleri, yöre dernekleri, e, bu işle ilgili e, bütün yapılar yer almalı diye ifade ettik. Hı hı. Bunun çözümü buradan geçiyor. Yani köydeki vatandaşın e, çatı sorunu e, eğer çözebilecek bir mekanizmayı oluşturamıyorsak, ya da orada cenaze hizmetlerini yürütecek bir mekanizmayı biz hizmeti oluşturamıyorsak, yani bu insanlar da çözüm buldukları yere giderler.
O anlamıyla Alevi kurumlarına iş düşüyor tabii. Yani bu Alevi kurumları bu meseleyi böyle palyatif çözüm önerileriyle ya da itirazlarla geçiştiremezler. Yani sadece biz buraya karşıyız, bu asimilasyon kurumudur, biz bunu istemiyoruz. Bu yeterli değil. Oradaki vatandaşın ne istediğini, sorunun ne olduğunu da tespit edip bunun çözümünü oluşturabilecek bir mekanizmayı da kurmak gerekiyor. Bu ancak kurulursa bu kurumla baş edilebilir. Öbür türlü mümkün değil yani.
Hı hı. Yani Tokat'ta bir Alevi Federasyonu'na ihtiyaç var.
Ya bu yani Türkiye'de Alevi Federasyonu var. Yani esasında bu Tokat sadece Tokat üzerine çözülecek bir şey değil. Onu demek istiyorum.
Hı hı.
E, Tokat'ı da kapsayan, Tokat'taki yapıyı...
Şu an Tokat'ı konuştuğumuz için öyle.
Tabii tabii yani Tokat'ı da kapsayan, e, sonuçta Alevi Bektaş Federasyonu var. E, Tokat'ta kurumu da var. E, ama bu yeterli değil. Yani Alevi Bektaş Federasyonu'nun e, Tokat e, yöre derneklerinin örgütlenmesini de kapsayacak şekilde bir e, üst örgütlenmeye ihtiyacı var. Ben benim önerim ya da e, e, dile getirdiğim konu bu. E, tek başına bu kurumlarımız yeterli olmuyor maalesef.
Evet. Aynen öyle. Onun için de sahipsiz kalıyorlar. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.